Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir sınav maratonunun artık sonuna geldik. Y K S'ye bir hafta kaldı şurada. Bir hafta kala neler yapılması gerekiyor, nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bugün yedi tavsiyede bulunacağım size. Her güne bir tavsiye olarak düşünebilirsiniz bunu. Son haftaya girerken sevgili arkadaşlar birçok öğrencinin aklında şu var. Çalışmayı ne zaman bırakmalıyım? Ya da son hafta çalışılır mı? Son hafta ders çalışılır mı? Kitapları bir kenara bırakayım mı gibi sorular aklınıza gelebilir. Öncelikle sakin olmalısınız bu süreçte, şu kalan sürede. Çünkü arkadaşlar siz bütün bir yıl boyunca elinizden geleni yaptınız. En iyisini yapmaya çalıştınız. Ve bu süreçte her gün bir şeyler öğrendiniz. Çalışmış olduğunuz konulardan, girmiş olduğunuz denemelerden, yanlış yaptığınız sorulardan sürekli yeni şeyler öğrendiniz. Yani bir yıl önceki sizle şimdiki siz arasında bir uçurum var. Bunu senenin başındaki girmiş olduğunuz denemelerle şu anki denemeler arasındaki net artışlarından gayet net şekilde bunu görebilirsiniz. Bütün bir yıl boyunca vermiş olduğunuz emeklere artık nokta koyma zamanı. Bir hafta sonra gireceğiniz üniversite sınavında İnşallah elinizden geleni yapacağınıza inanıyorum. Ve bu kalan bir haftalık sürede nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bugün sizlere yedi tane tavsiyede bulunacağım sevgili arkadaşlar. Bunları not alın, bunları uygulamaya çalışın. Uyguladığınızda bu bir haftalık süreci daha verimli geçireceğimize inanıyorum. Etrafınızda şunu duymuş olabilirsiniz. Sınava son hafta kala çalışılmaz ya da son gün çalışılmaz. Bu aslında insanların farklı olmasıyla ilgili bir durum. Çünkü her insanın farklı özellikleri var. Kimisi son güne kadar çalışabilir, tekrarlar yapabilir, konu tekrarları yapabilir, sorular çözebilir. Ama bazı insanlar üç gün dört gün kala, bir hafta kala artık kitapları rafa kaldırır. Belki son tekrarlarını yapmaya çalışır, ezber gerektiren konulara çalışır. Aslında burada şuna dikkat etmelisiniz. Ben hangisini yaparsam daha rahat hissedeceğim kendime. Çünkü siz diğerlerinden farklısınız. Ben son güne kadar çalışırım, benim için bir sıkıntı olmaz diyorsanız son güne kadar ders çalışabilirsiniz. Aslında ders çalışmaktan kastettiğim şey şu: yeni konu öğrenmek değil, eski konularınızı tekrar etmek. Ve bu süreçte en önemli nokta sevgili arkadaşlar, kendi tutmuş olduğunuz notları tekrar etmek. Dilerseniz yedi tavsiyeden ilkiniyle başlayalım sevgili arkadaşlar. İlk tavsiyem, sınav öncesinde arkadaşlar, sınava bir hafta kala her gün mutlaka hem T Y T hem A Y T denemelerinden mutlaka birer tane çözmeniz gerekiyor. Yani her sabah kahvaltı yaptıktan sonra sanki sınava girmiş gibi, Y K S'ye girmiş gibi kalkacaksınız, saatinde, sınav başlangıç saatinde gireceksiniz. altı defa yedi defa aynı şeyi yaptığınızda ne olacak? Gireceğiniz sınavda daha rahat bir şekilde sınavı gerçekleştirmiş olacaksınız. Çünkü gireceğiniz sınavın denemelerden hiçbir farkı yok sevgili arkadaşlar. Bol bol deneme çözdüğünüz gibi son üç yılın, geriye dönük son üç yılın mutlaka çıkmış sorularını çözmeniz gerekiyor.
Sonuçta bu soruları hazırlayanlar aynı kişiler. Benzer sorular yine karşınıza çıkabilir. Siz bu sayede hem soru tiplerini görmüş olacaksınız. Yani bu adamlar ne soruyor? Çünkü her yıl soru tipleri çok değişmiyor. Sadece konu başlıkları değişebilir ama yüzde doksan oranında arkadaşlar, belki daha fazla oranda soru tipleri genelde aynı oluyor. Sizin ne yapmanız gerekiyor? Son üç yılın çıkmış sorularını çıkarmanız ve bunları mutlaka çözmeniz gerekiyor. Sizlere ikinci tavsiyem, kendi tutmuş olduğunuz notları tekrar bir gözden geçirin. Sonuçta bir yıl boyunca her dersten önemli yerleri ne yaptınız? Not aldınız. Defterinizi alın arkadaşlar. Her gün belirlemiş olduğunuz bölümleri tekrar edin. Özellikle diyelim sözelcisiniz, edebiyat alanında eserler var, yazarlar var, işte eserlerin kahramanları var. Hangi kahraman hangi eserde geçiyor? Ki bunlar yorumla olacak şeyler değil. Bunları ezberlemeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bu süreçte kendi tutmuş olduğunuz notları ve ezber gerektiren konuları tekrar etmenizde yarar var. Kalan bir haftalık sürede sizlere üçüncü tavsiyem, uykunuzu iyi alın ve her zaman yediğiniz şeyleri tüketin. Siz diyelim ki bir yıl boyunca gecenin ikisinde üçünde yattınız. İşte sabahleyin saat onda on birde kalktınız. Aslında bu zaten yanlış bir uyku süreciydi. Ne yapmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar? Sınava kalan sürede, şu bir haftalık sürede her gün bunu rutin haline getirmeniz lazım. Her gün erken saatte yatacaksınız, erken saatte kalkacaksınız. Sanki kalktığınızda sınava gidecekmiş gibi. Bunu altı yedi defa tekrarlarsanız hem siz hem de vücudunuz bu konuda ne yapacak arkadaşlar? Bir alışkanlık kazanacak ve daha rahat bir sınava girmiş olacaksınız. Bu süreçte sizi strese sokacak ağır yiyeceklerden uzak durun sevgili arkadaşlar. Kahve ve çay tüketiminize mutlaka dikkat edin. Bu içeceklerde bulunan kafein strese yol açtığı için sevgili arkadaşlar fazla tüketiminden dolayı gerginsiniz zaten. Daha fazla tüketirseniz gerginliğiniz daha da artacaktır. Sizlere dördüncü tavsiyem, kaygınızı kontrol edin. Arkadaşlar aslında kaygı dengeli olduğunda sizi çalışmaya yönlendiren bir motivasyon aracı olabilir. Buna dikkat edin. Aşırı olmamak kaydıyla. Bu süreçte neden kaygı yapıyorsunuz? Çünkü diyorsunuz ki ben bu sınavı kazanabilecek miyim? İşte gelecekte istediğim mesleğe ulaşabilecek miyim? Aslında siz bunu dengede tutarsanız ne olmuş olur arkadaşlar? Gelecek endişesi sizi çalışmaya sevk eder. Yani sizi çalışmaya yönlendirir. Bu konuya dikkat edin. Ama aşırı olmamak kaydıyla. Sınavla ilgili bir kaygı hissettiğinizde engellemeye çalışmayın. Önce düşünün. Yani bunun sebebi ne? Sürekli sizi düşündüren şey ne? Bunun altında yatan sebepleri düşünmeniz lazım. Bu sınavın son sınav olmadığını, daha ileride nice sınavların olduğunu düşünerek sevgili arkadaşlar bu süreçte kaygınızı azaltmanız mümkün. Bu süreçte kaygılanmanız gayet doğal. Sonuçta yıllardır emek veriyorsunuz birçoğunuz. Bu kaygılanmamak elde değil. Yani şu an bunları anlatırken belki diyebilirsiniz. Nasılsa siz bu süreçleri atlatmışsınız.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Atlattık ama biz de sizlerin yaşadığını yaşadık arkadaşlar. Ama şu süreçte şuna dikkat edin yani bu son sınav değil. Daha önünüzde nice sınavlar var, nice fırsatlar olacak. Kaygınızı dengede tutun ve bunu, bu kaygıyı motivasyon aracı olarak kullanın. Gelelim beşinci tavsiyeye. Sınav hakkında başkalarıyla konuşmamaya çalışın. Bir haftalık kalan sürede sınavla ilgili konuşulabilecek ortamlara girmeyin. Özellikle kalabalık akraba ortamlarına girmemeye çalışın. Orada sınavla ilgili biri konuşabilir, dikkatinizi dağıtabilir, moralinizi bozabilir, motivasyonunuzu azaltabilir. Sonuçta etrafımızda herkes bizim iyiliğimizi istemeyebilir. Bu konuya dikkat etmeniz gerekiyor. Sınav hakkında herkesle konuşmamaya çalışın. Çünkü bir şeyi sürekli tekrar ettiğinizde o kaygı ne olacak arkadaşlar? Tavan yapacak ve sınavınızı olumsuz etkileyecektir. Bu süreçte sınavla ilgili mümkün olduğu kadar konuşmamaya ve sizin moralinizi bozacak insanların olduğu ortamlara girmemeye çalışın. Gelelim altıncı tavsiyemize arkadaşlar. Sınav yerleri açıklandı biliyorsunuz. Ne yapacaksınız? Sınav giriş belgenizi mutlaka çıkarın. Sınav giriş belgenizde yazan okulu önceden bir gidin, bir ortamı görün. Gireceğiniz sınıfa gidin izin veriliyorsa. O ortamı bir girin yani. Nasıl bir ortama gireceksiniz? Nasıl bir ortamda sınava gireceksiniz? Önceden sınav yerini görmek size fayda sağlayacaktır. Sonuçta bir yıl boyunca siz belirli ortamlarda ders çalıştığınız için bir anda hiç çalışmadığınız bir ortamda gidip sınava girerseniz e, ne olacak haliyle o ortama alışma süreci belki de olumsuz etkileyecektir. Sınava birkaç gün kala sevgili arkadaşlar sınava gireceğiniz yeri gidip görmenizde yarar var. Yedinci ve son tavsiyem. Sınav sonucunuz ne olursa olsun, yani bir haftalık süreçten sonra gireceğiniz sınav bir ay iki ay sonra diyelim ki açıklanacak. Sonucu ne olursa olsun sevgili arkadaşlar asla üzülmeyin. Çünkü hayatta her zaman bir fırsat sizin karşınıza çıkacaktır. Bir kapı olmuyorsa ötekisini deneyeceksiniz. O kapıyı zorlamanız gerekiyor. Hayatta insanın istediği her zaman olmayabilir ama bize düşen her zaman çaba göstermektir. Bizler çaba göstereceğiz, nasibimizi de Rabbimizden bekleyeceğiz. Şu kalan bir haftalık sürede çok az kaldı diye düşünmeyin sevgili arkadaşlar. Çünkü siz bir yıl boyunca üç yüz altmış gün ne yaptınız sevgili arkadaşlar? Ders çalıştınız. O uzun bir süreci zaten atlatmışsınız. Şurada kalmış beş gün. Bunun için endişelenmeye gerek yok. Siz bir yıl boyunca elinizden geleni zaten yaptınız. Her denemeden bir şeyler öğrendiniz, okuduğunuz şeylerden bir şeyler öğrendiniz. Yeri geldi çok yoruldunuz, yeri geldi bıktınız, yeri geldi kitapları kenara koydunuz, yeri geldi bir şampiyon gibi o sınava hazırlanmaya devam ettiniz. Ne oldu? Bir çetrefilli bir yoldan sonra kaldı şurada bir hafta. Bu bir haftayı da bu anlatmış olduğum tavsiyeler doğrultusunda geçirirseniz sevgili arkadaşlar, İnşallah bu sınav çok daha verimli geçecektir. Kalan sürede mutlaka deneme çözün sevgili arkadaşlar. Bol bol soru tipi görmeye çalışın ve en önemlisi son üç yılın çıkmış sorularını çözmeye çalışın. Rabbim hepinizin gönlüne göre versin ve en kısa sürede istemiş olduğunuz alanlara yerleşmenizi nasip etsin. Gireceğiniz sınavda başarılar diliyor, sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.